Hayatınızdan sessizce çıkarmanız gereken 9 önemli nokta var ve bu önemli noktaları hep birlikte uygulayacağız. Bu yüzden düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Çünkü birbirimizden öğrenmek ve birlikte büyümek için önemli bir yoldur. Video boyunca derin düşünme fırsatı bulacak ve kendi kimliğinizi daha iyi anlama şansını elde edeceksiniz. İnanıyoruz ki paylaştığımız dersler hayatınızı aydınlatacak ve dönüştürecektir. Daha çok insana ulaşması için abone olabilirsiniz ve daha fazla bilgilendirici video için videoyu beğenebilirsiniz. Birinci noktamız, kendi içsel huzurunu korurken başkalarının olumsuz etkilerinden kaçınmak ve kendini açıklamak zorunda hissetmemek önemlidir. Seni inciten birisiyle karşılaştığında enerjini onlara harcamak yerine kendi içsel gücünü korumayı tercih etmelisin. Sana saygısızlık yapan ve acı veren insanlarla karşılaşmak zorundaysan sakin ve rasyonel kal. Kendi büyümenle ilgilen ve o kişi sana ihtiyaç duyduğunda ve desteğini istediğinde sadece hayır de. Bu yeterli olacaktır. Böyle insanların zaman içinde gerçek yüzleri ortaya çıkacaktır ve sana verdiği zararın sonuçlarıyla yüzleşecektir. Kendine olan saygını koru. Eğer açıklama yapman gerekiyorsa, bunu yaparken bile duygusal bağlarını sarsmadan sınırlarını net bir şekilde ifade et. Başkalarının karakterini değiştirmek veya güvenlerini onarmak senin sorumluluğunda değil. Unutma ki değerli olduğunu hissetmediğin bir ilişkiye zorunlu değilsin. Kendini keşfetme ve içsel dengeni bulma hakkına sahipsin. Gücünü koruyarak olumsuz etkilerden uzaklaş ve gelecekte senin için en iyi olanı bulma şansını yakala. Herkes saygı görmeyi hak eder. Huzurunu koruyarak daha tatmin edici bir yaşam sürebilirsin. İkinci önemli nokta, gereksiz hedeflerle uğraşmaktan kaçınmaktır. Planlarınızı dünyaya duyurmadan yapın, sessizce ve adım adım gereksiz hedefleri ortadan kaldırın. Kartları masaya koymadan önce dikkatli olun, planlarınızı koruyun ve doğru kararlarınızla yolunuza devam edin. Belirli bir yönde hareket ettiğimizde ve kendi yolumuza sadık kaldığımızda yaşamda daha derin bir anlam bulabiliriz. Planladığımız her detayı başarmak her zaman mümkün olmayabilir ve bazen önceliklerimizi yeniden düzenlemek zorunda kalabiliriz. Adımlarımızı dünyaya göstermeden ilerlemek önemlidir. Stratejilerinizi ifşa edebilecek ipuçları veya fazla bilgiler bırakmaktan kaçının. Her adımınızı bilinçli bir şekilde atarak istikrarlı ilerlemeyi sürdürün. Unutmayın ki yaşamda başarı gereksiz yükleri bırakma ve kendinize sadık kalarak gerçekleşir. Üçüncü vurgu noktamız ilişkiler, arkadaşlık ya da aşk.
özel ve hassas bir alanı kapsar. Bu bağlamda ilişkilerimizin detaylarını paylaşmamak, bir arkadaşlığın ya da ilişkinin neden sonlandığını başkalarına anlatmamak oldukça kritiktir. Kişisel mahremiyet, yalnızca sizin ve ilgili kişinin hakkıdır ve başkalarının bu detayları bilmesine gerek yoktur. Kavga ya da zorlayıcı durumlar hakkında bilgi sahibi olmak zorunda olan kimse yoktur. Duygusal iyilik halinizi bilgelik ve özenle sürdürerek sağlıklı bir içsel dengeye ulaşabilirsiniz. Dördüncü nokta, zorlu anlarda başkalarının karşısında ani öfke patlamalarından ve sesinizi yükseltmekten kaçınmalısınız. Öfkelendiğinizde bu duyguyu daha yapıcı bir şekilde yönlendirerek hayat hedeflerinize odaklanın. Biliyorum söylenmesi kolay ama yapması zor bir durum. Başka çaremiz yok. Bedenimizi stresten uzak tutmak için buna mecburuz. Duygularınızı sınırlayın, düşünün ve biriktirdiğiniz enerjiyi sizi güçlendiren pozitif bir yöne kanalize edin. Gerilim anlarında sorumluluk alarak ve aklınızı müttefik olarak kullanarak bu gerilimi sakin bir şekilde çözüme kavuşturun. Ancak bu süreçte dikkatli ve kontrollü olmak önemlidir. Çünkü kontrol kaybı zayıflıkları ortaya çıkarabilir. Dengenizi koruyarak daha sağlıklı bir iletişim sağlayabilirsiniz. Beşinci nokta, başkaları hakkında yargıda bulunmaktan kaçının, hatta bu tür düşüncelere sahip olmamaya özen gösterin. Bilinçli bir biri olarak konuşma tarzınızın hangi izlenimi yarattığını ciddi bir şekilde değerlendirin. Sözleriniz ilginç bir diyalog başlatabilir veya konuşmayı zenginleştirebilir. Diplomatik bir tavır sergilemeyi öğrenin. Bir kişiyi sevmiyorsanız ondan uzaklaşma veya tolere edilebilir bir ilişki sürdürme seçenekleri her zaman mevcuttur. Her zaman zekice davranın. Eğer bir sorun varsa iletişim kurun, diyalog başlatın ve bir uzlaşma bulun. Ancak başkaları hakkındaki görüşlerinizi ve yargılarınızı hemen ortaya koymaktan kaçının. Her zaman diplomatik bir tutum sergileyin. Çevreye uyum sağlama yeteneğinizi gösterin ve farklılıklara rağmen diğer insanlarla etkileşim kurun. Saygılı ve empatik bir tutum sergilemek, daha uyumlu bir ortama ve sağlıklı ilişkilere sahip olacaksınız. Altıncı nokta, sürekli olarak kendimizi başkalarıyla kıyaslamaktan kaçınmalıyız. Her bireyin kendi benzersiz yolu, başarıları ve ilerlemeleri vardır. Hayatlarımızı karşılaştırmak, duygusal iyilik halimize olumsuz bir etki yapabilir ve kişisel gelişimimizi engelleyebilir. Odak noktamızı güçlü yanlarımıza çevirmeliyiz. Sürekli olarak kendini başkalarıyla karşılaştırmak, hedeflerimizi gözden kaçırmamıza ve gerçekten önemli olanı unutmamıza neden olabilir. Başkalarının standartlarına göre şekillenmek, yolumuzdan sapmamıza ve hedeflerimize ulaşmamıza engel olabilir.
Bu tuzağa düşmek yerine durumumuza şükran besleyerek ilerlememizi ve büyümemizi kutlayabiliriz. Unutmayalım ki her bireyin eşsiz bir hikayesi, güçlü yanları, zorlukları ve yaşam yolu vardır. Bu yolculuk kişisel başarılarımıza ve mutluluğumuza benzersiz katkısını sunar. 7. nokta, sosyal medyanızı bilinçli kullanın. Her anın ilginç hikayeler, öğrenme fırsatları ve maceralarla dolu olduğunu hayal edin. Ancak bu dijital hikayeleri tüketirken genellikle kendi zorlu anlarımızı başkalarının vurgularıyla karşılaştırırız. Bu adil olmayan karşılaştırma, memnuniyetsizlik ve kıskançlık döngüsüne yol açabilir. Bu nedenle bu dijital hikayelerin tüketimini sınırlamak önemlidir. Sosyal medyayı belirli bir amaç için kullanmaya karar verdiğinizde kendi yaşam kitabınıza odaklanırsınız. Bu bilinçli kullanımı gerçekleştirmenin bir yolu, sosyal medya kontrolünü belirli zamanlara ayırmaktır. Her anında kaybolmak yerine, örneğin kahvaltıda, iş arasında veya günün sonunda sosyal medyayı kontrol etmek için belirli zaman dilimleri oluşturmak, zamanınızı ve düşüncelerinizi daha iyi yönetmenize yardımcı olabilir. Ayrıca sosyal medyanın duygusal durumunuz veya öz saygınız üzerinde olumsuz bir etkisi olduğunu fark etmek önemlidir. 8. nokta kendimizi takdir etmek, iç sesimizi keşfetmek ve dış gürültüden sıyrılmak gerçekten çok önemli. Kararlarımızı ve eylemlerimizi sadece tanınma arayışına bağladığımızda benliğimizden ve isteklerimizden uzaklaşırız. Sanki sürekli olarak sadece başkalarının hoşlanacağı bir kıyafeti giymeye çalışıyormuşuz gibi hissederiz. Şimdi en tatmin olduğunuz ve mutlu olduğunuz anları düşünün. Büyük ihtimalle kendi değerlerinizle uyum içinde olduğunuz anlardır ve başkalarının beklentilerinden ve düşüncelerinden bağımsızdır. İşte bu yaşamın özüdür. Ancak bu yaşamı günlük hayatımıza nasıl entegre edebiliriz? İlk adımlar küçük olabilir. Örneğin bir karar verme noktasında kendimize şu soruyu sorarak başlayabiliriz. Bunu gerçekten istiyor muyum yoksa başkaları benden bunu bekliyor mu? Kendi isteklerimizi keşfetmeye öğrenin. Özsaygınızı güçlendirmenin güçlü bir egzersizi de niteliklerinizi takdir etmek, başarılarınızı kutlamak ve hatalarınızdan öğrenmektir. Unutmayın, kendini kabul etmek devam eden bir süreçtir ve her küçük zafer önemlidir. Bu, kendi hikayelerimizi yazmamıza olanak tanıyan cesaret ve eleştiri mürekkebiyle dolu bir yolculuktur.
9. nokta ilişkilerimizin yönetimi, arkadaşlık veya aşk kimliğimizi şekillendirir. Ancak bu noktada mahremiyet ve takdir sınırları konusunda hassas bir çizgi bulunmaktadır. Negatifliğe odaklandığımızda etrafımızdaki olumlu ve iyi şeyleri görmemizi engelleyen bir zihniyeti beslemiş oluruz. Peki, bu olumsuz yoldan sapmaktan ve daha pozitif bir yaklaşım benimsemekten nasıl kaçınabiliriz? İlk olarak katıldığımız konuşmaların farkında olmalıyız. Bir diyalog gereksiz eleştirilere veya dedikoduya kayarsa, nazikçe konuyu değiştirmeye veya olumlu bir yönü vurgulamaya çalışmalıyız. Birisinden bahsetmeden önce kendimize şu soruyu sormalıyız. Bu şekilde kendimden bahsedilmesini istemez miydim? Bu basit soru, konuşmalarımızı saygılı ve yapıcı tutmamıza yardımcı olabilir. Diğer bir önemli adım, etrafımızda pozitif bir ortam yaratmaktır. Pozitiflikle çevrili bir ortamda bulunarak etkileşimlerde otantikliği değerlendiren insanlarla bir arada olabiliriz. Birlikte çalışarak karşılıklı saygı ve destek kültürü oluşturabiliriz. Son olarak değişimin bizden başladığını hatırlamak önemlidir. Bu prensipleri hayatımıza entegre ederek daha pozitif, empatik ve dirençli bir zihniyet geliştirebiliriz. Bu da gerçek kişisel gelişime ve anlamlı insan ilişkilerine katkıda bulunur. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve tabii ki beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi ekranınızda belirecek olan iki daha fazla videoyu sizin için paylaşıyorum. Keyifli seyirler.